Benim adım Jale. Gözlerim lale lale. Bir tarafımda şehirli, bir tarafımda köylü. Birkaç soru soralım, onları tanıyalım. Adınız ne?
Mine Şenter.
Ya siz?
Emine Haşhaş.
Hangi parfümü kullanırsınız?
Lülü Şener.
Ya siz?
At kokusu, eşek kokusu.
Hangi arabalara binersiniz?
Limuzin, Jeep, Mercedes. Arabalara binmem.
Ya siz?
At arabası, katır arabası.
Hangi kıyafetler?
Mini etek, askılı bluz, tartan.
Ya siz?
Ayak giyerik, gömlek giyerik, yelek giyerik, giyerik de giyerik.
Hangi ayakkabıları giyersiniz?
İnce topuklu ayakkabıları.
Ya siz?
Laylon pabuç giyerik, terlik giyerik, çetik giyerik.
Hangi yemekleri tercih edersiniz?
Eşim her gün benim restoranı getirir. Diyet Çin yemeği, diyet Meksika yemeği, diyet Japon yemeği.
Ya siz?
Bizim oralarda hamur ha böyle açarlar, ha böyle de yerler de yerler.
Hangi içecekleri tercih edersiniz?
Viski, cin, merhaba.
Ya siz?
Ayran içerik, şerbet içerik, içerik de içerik.
Kaç çocuğunuz var?
Bir çocuğu var. Ama da Paris'ten bir bakıcı getirdik.
Ya siz?
19 çocuğum var. Daha 7'si de karnımda.
Hangi konutları tercih edersiniz?
Havuzlu villa ya da yalı.
Hangi makyaj?
Gece konduda otururuz, çadırda otururuz, kerpiçtanda otururuz.
Hangi makyaj malzemelerini kullanırsınız?
Fondöten, rimel, ruj, oje.
Ya siz?
Bizim herif gelir vurur morarır, kaynanam gelir vurur kızarır. Bizim makyaj ha böyle olur.
İkinize de iyi günler.
Ey günler de ey günler, şehir şehir dediler, gidi gidi verdim şehire. Koca koca evler yıkılıverdi sanki üstüme. Hotel hotel dediler, gidi gidi verdim hotele. Bembeyaz çarşaflara kıyamadım vallahi yatmaya. Maç maç diller, gidi gidi verdim maça. Ortada bir kavak, etrafında 22 salak. At at diller, örümcek ağına girince de gol gol diller. Aha bir de utanmadan şu kadarcık don giyerler.